Eğdim incir dalını, yedim olmuşlarını. Eğdik incir dalını, yedim olmuşlarını. Komşun aile görmeden incirlerin halını. Komşu Zeynep görmeden incirlerin halını. Oy halıma, vay halıma, neden ben yar senin oy, o yarı kaybetmişim, nasıl geri getirem? Nazlı yarı küstürmüşem, nasıl geri dönderem? Oy halıma, vay halıma, o yarı küstürmüşüm ben, nasıl geri dönderem? Yolundan ben aman oy. Oy eğdi incir dalını, yedim olmuşlarını. Eğdim incir dalını, yedim olmuşlarını. Komşu Zeynep duymadan incirlerin halını. Komşu Zeynep görmeden incirlerin halını. Oy halıma, vay halıma, o yarı kaybetmişem ben, nasıl geri getirem nazlı yarı ben aman.